Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere A8 Royale Pass ödülleri belli olmuştu. Onların görüntülerini kanalda paylaşmıştım. İzlememiştiniz, oradan da izleyebilirsiniz. Bugün bonus pass'la alakalı A8'de gelecek olan bonus pass'ı inceleyeceğiz. Enteresan şeyler var. Araba deseni geliyor. Güzel şeyler geliyor. Bütün ödüllere beraber bakacağız arkadaşlar. Videomuzun açıklama kısmında International TV WhatsApp kanalımız var. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Oradan da videoları paylaşıyoruz. YouTube'da bildiğiniz üzere bildirim gitmiyor. Genel olarak bizim kanalda öyle bir sıkıntı var. WhatsApp'tan hani gelmezse oradan izleyebilirsiniz. TikTok'ta da her gün yayında olmaya çalışıyoruz. YouTube videomuzun açıklama kısmında da TikTok adresimiz mevcut. Oradan da takip edebilirsiniz. YouTube kanalımıza da abone değilseniz abone olsanız çok sevinirim. Bildirimleri de açarsanız efsane olur. Hemen şöyle bir popülerliklere bakayım. Kimler popülerlik atmış? Murat, Mehmet abi, İsmail, Mila, S2G Legends, yine Mehmet abi, Gölge, Kaos Kral, FFW, Kadim Balcı, o ne biçim ya? O1 Yusuf, Wolfman XTR, 34 Yenilmez 34, Selahattin Mıra, Bunny, Whiskey, Esra, ismi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Şimdi bonus pasa geldik abi. Şöyle bakarsanız birinci seviyede set ve kask var değil mi? Hemen açıyorum. Yeni gelecek bonus pasta arkadaşlar. Birinci seviyedeki setimiz ekranda gördüğünüz set. Bir de gelecek. Kafasına ne geliyor? Şöyle bir köpek balığı kafası var. Bir de bu geliyor. Hemen devam ediyoruz. 10. seviyede ne gelmiş? Burada flash gelmiş. Bu sefer 10. seviyede arkadaşlar şöyle bir sis bombası geliyor. Haberiniz olsun. Yeni bonus pasta. Bu arada yeni bonus pas bayağı iyi. Onu söyleyeyim. 20. seviyede böyle bir kask gelmişti hatırlıyorsanız. 20. seviyede bu şekilde bir kask geliyor arkadaşlar. Yeni gelecek olan bonus pasta. Devam ediyoruz. Nereye geçiyoruz? 30'da motor gelmişti 4 seviye hatırlıyorsanız. Ve ne gelmişti? Şöyle bir 5 seviye miydi bu? Kaç seviyeydi? 5 seviyeydi herhalde değil mi? Ben öyle diye hatırlıyorum. Bir dakika dur. Hemen kontrol edeyim. Yanlış olmasın. Aynen 5 seviye BP gelmişti. Bu sefer ne geliyor? Burası güzel olmuş bence. 30'da arkadaşlar canavar kamyon geliyor. Uzun bir aradan sonra <laughs> yani çok yine hani buggy'dir bilmem nedir'den daha iyi diye düşünüyorum. Yani canavar kamyon gelmesi güzel oldu.
Ayrıyeten 30'da yine M24 geliyor. Yükseltilebilir M24 arkadaşlar, toplamda 5 seviye, ekranda gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor bence. Yani yeni A8 Royale Pass'taki bonus pass bayağı hoş duruyor arkadaşlar. Devam edelim. 40'ta çanta var değil mi? 40'ta bizdeki çantaya bakalım. Gelecek olan çanta bu şekilde. Bu ne ya? Siyah kurbağa gibi bir şey. Bu da güzel. Devam edelim. 45'te süsleme geliyor. Aynen. Bizde de 45'te süsleme geliyor. Şöyle bir köpek balığı mor. Süsleme geliyor arkadaşlar. Devam edelim abi. Tava var 50'de. Bizde ne var? Yeni ikisinde şöyle bir bıçak deseni var. Gayet güzel. Buna bir hareket falan bir şey de belki gelebilir diye <laughs> düşünüyorum. Alttan bir şeyi var dikkat ederseniz. Ama güzel yani. İlerleyen zamanlarda bence bu kelebektir, cartcurt onlar da eklenir ya oyuna. Hani ne bileyim, alır mısınız öyle şeyleri? Ödüller böyle. Burada ekstra başka gösterebileceğimiz ödül yok. Diğer kısımlar zaten yine 60'taki kısım yine canavar kamyonla M24 olacak arkadaşlar. Bu kısımlarda bir değişiklik yok. Zaten 110'a kadar AG sandık, AG sandık bu şekilde devam ediyor. Ne düşünüyorsunuz? Bonus pastaki, yani A8 Royal Pass'taki bonus pass sizce nasıl? Güzel mi? Benim hoşuma gitti şahsen. Hani seti şeyini bilemem ama hani bir hiç olmadı bir araba deseni gelmesi yani farklı bir olay oluşturmuş. Çünkü araba desenleri çok gelmiyor biliyorsunuz artık RP'lerde. Daha doğrusu RP'lerde gelmiyor, evet. Yani bonus pass'ta da motor geldi. Motordan sonra bir canavar kamyona geçmesi çok iyi olmuş. Evet, videomuzun konusu bugün yeni gelecek olan bonus pass'tı. Artık buna ne diyebiliriz? Gameplay açık isteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi bakalım. Ulan 1-0 mı? Top kimde? Bu kim lan? Mehmet abi niye kaçıyorsun toptan?
Ben. Sen dur dedin. Dur dedin bana.
Aa, Emre.
Başlama dedin.
Yapıştırdım Emre'ye yine.
Aa, kim o?
Aa, Panda.
Kan?
Hayda. Panda, Emre, Mehmet abi oynama.
Niye kurban benim ya? Arkadaş
Direkt ooo. Emre'ye bak sen.
Ha.
Fırtına fırtına gibi maşallah. Panda ne oluyor Panda?
Oo.
Sen bayağı bir refleksler zayıflamış.
çok
Ah be.
Mehmet yapma ya.
Uya, uya Allah. Emre'ye bak, Emre'ye bak
Vuramadan öldü.
Vuramadım.
sen.
Oo şey.
4-4. Ya.
Mehmet abi ben de asist yapayım
Ya.
Çok yediniz ya.
Arkadan Mehmet abiye çaktık ya.
Çok yediniz ya.
Adam. O sektirmeyi denedi. İşe yaradı.
Haydi.
Emre şaşırdı. Aha.
Mehmet abi.
8-4 oldu bir anda Mehmet. Şey Mehmet diyorum ya. Emre.
Bak.
<laughs> Mehmet abiye çaktım bu arada.
Mehmet abi.
<laughs>
Yok.
Araya arada.
Ah,
Oo. Arada bir vuruyor Emre ya.
arada olsun ya.
Panda ne oluyor ya?
Ha?
Ben de yeni Mehmet yapamıyorum. Mehmet abi yeni Mehmet.
Panda arada ümit vermeye çalışıyor ama. Ay Emre'ye bak sen. Yeşil uzaylı gibi. Ya böyle çakarlar.
Hayda.
Ah bana da çaktı
Helal
Ne demişti?
Mehmet abi.
Ne demişti?
Böyle çakarlar aynen. <laughs> Mehmet abi ne demişti Mehmet abi?
Beklemiyordum ya.
Ne demiştin?
Beklemiyordum.
Ne demiştin Mehmet abi?
Beklemiyordum. Beklemiyordum.
Ya. Anasını.
olsun. Şey
Abi şurayı oynamayalı şey olmuşum ya. Körelmişim. Panda ooo. Adamlar bir sayı fark kaldı.
Evet.
Panda yapıştır. Yapıştır. Helalsin.
12.
Vurdu, gol oldu.
Kim o ya agam?
Adamsın.
Aman.
Bir tane daha alırsak rahatlayacağız. Oo mükemmel oldu. Tamam.
Aa.
Buradan dönüşü yok artık. Oo. Emre yanıyorsun.
Ben yanmışım zaten.
Mehmet abi ne yapıyorsun? <laughs> Arkasına dönmeden sallayıp duruyor kılıcı.
Mehmet abi. Mehmet abi 10 mizah sonra geç.
18 oldu. Hadi.
Kendin kendine sıkıntı yok.
Aha bir sayı kaldı.
Panda dibime girmiş.
Ufçuk. Aha.
Evet.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ah be.
Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.